Ay kızlar.
Ya anne, abimle ablam neden tek başlarına dışarı çıkıyor da ben de arkadaşlarıma beraber çıkamıyorum? E beni de yanlarına almıyorlar. Ya ben de arkadaşlarıma tek başıma dışarı çıkmak istiyorum.
Canım benim, sen de bir liseye başla, o zaman düşünürüz.
Ya bunun diplomayla ne alakası var?
Diplomayla bir alakası yok. Hayatım, dışarısı senin yaşındaki kızların tek başına çıkıp gezebileceği kadar güvenli değil. Sorun bu.
Ya.
Ama çok canın sıkılıyorsa al Zeytin'i de kafeye gelin hadi.
Ay anne alemsin. Zeytin kaç yaşında, ben kaç yaşındayım? Hem ben onunla kafede ne konuşacağım?
Ay, Çilek çok ayıp.
Tamam, ben Çilek'e kızmıyorum. Zaten kafeye de gelemem. Biz Efecan'la bahçede oynayacağız.
Canım benim. Hadi geliyor musun Çilek?
Hayır, iyi bari siz gidin, ben de arkadaşlarımı eve çağırırım.
Kızlar hadi beraber çıkalım o zaman ha. Hadi yürüyün bakalım. Ah Firuzeciğim biz çıkıyoruz. Kolay gelsin canım.
Güle güle Betüş Hanım. Hoş geldin Tuğçe.
Nasılsın Firuze abla?
Sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Hadi görüşürüz. Bu gömlek kimin burada şimdi?
Abimin.
Ay ne arıyor bu burada?
Abim işte.
Evet kızlar siz nereye gideceksiniz bakalım?
Sinemaya.
Sinemaya. Hava kararmadan evde olun tamam mı?
Ay tamam anne, merak etme bizi.
Ay nasıl merak etmeyeyim ben sizin gibi fıstıkları merak <laughs> ederim tamam mı? Annelere selam söyle Tuğçe'cim.
Söylerim tabii.
Ah ben telefonumu evde unuttum. Hadi görüşürüz siz gidin.
Tamam, iyi günler.
Görüşürüz. Güle güle.
Allah! Allah! Kesin kafeye gitmiştir.
Kim?
Be, Be, Betüş Hanım.
E niye heyecanlandın ki bu kadar?
Heyecan, yo, yo, ha şeydendir oğlum. E, hani sihirle gidiyor ya kafeye, o ondandır.
Baba bana niye göstermedin?
Oğlum sen bu perileri bilmiyor musun? Ne kadar hızlı hareket ediyorlar. Yani Efecan gel bak diyene kadar pırrrt diye giderler. Ha. Sana bir şey söyleyebilir miyim? Seni Firuze teyzenlere bırakayım mı ne dersin?
Bırak, niye bir yere mi gideceksin?
Yani önemli değil canım. Alışverişe gideceğim oğlum, alışverişe. Yani bizim yiyecekler gerekiyor, içecekler gerekiyor. Bir iki saat sürer. Anlaştık mı?
Tamam, ben de Zeytin'le oynarım.
Tamam, ben hazırlanıp geliyorum.
Zeytin. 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 Annen nerede?
Dışarıda çamaşırları topluyor. Daha ne kadar kalacak yüzünde bu şey?
on beş dakika kalacakmış.
Çili kurtulsana şu çillerinden.
Zaten sihirli bir krem. Evdekilere çil geçirici krem dedim. Neyse benim yüzümü yıkamam lazım. Buketle kan da gelir şimdi.
Ay ne güzel.
Sen niye seviniyorsun ki?
Sıkılıyordum, beraber oynarız.
Senin büyüklerin arasında ne işin var? Sen git Efecan'la evcilik oyna. E ben de artık yüzümü yıkayayım ya. Bu kıyafet de çok spor zaten, değiştireyim.
Ay Allah'ım. Büyümüş de kıyafet beğenmiyormuş. Ey maşallah. Kocaman oldular. Sen ne yapıyorsun? Oynuyor musun?
Çok güzel olacak. Evet. Bu olmaz. Bundan çok sıkıldım. Bu hiç olmaz. Bunu da kaç kere giydim. Çok güzel oldu ama bunu nereden buldun derler. Periyiz ama böyle şeylerin üstesinden gelemiyoruz. Bakalım neler varmış. Olmaz. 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 Hmm, fena değil. Bu da güzelmiş. Bu da güzel. Güzel. Deneyelim bakalım. Güzel oldu ya. Bir de öbürünü deneyelim. Bu da çok güzelmiş. Biraz koyu sanki. Bir de öbürünü deneyelim. Hmm. En güzeli bu. Evet evet, bu olsun. Harika.
Bak nasıl olmuşum Firuze abla?
Maşallah çok güzel ol olmuşsun da. Yüzündeki ne senin öyle?
E çillerimi fondötenle kapattım.
Çilek. Eğer bu yaşta fondöten kullanırsan cildini mahvedersin biliyor musun sen?
Ay Firuze abla bana bir şey olmaz sen merak etme.
Ne demek bana bir şey olmaz? O pes pembe cildine yazık değil mi bu yaşta fondöten kullanıyorsun? İlerideki yaşlarda ne kullanacaksın acaba? Ha?
Ay, birazdan da gelirler. Zeytin, sen Efecan'ı çağırdın değil mi? Bak bizimle oturmak yok.
Anne niye beni kimse yanında istemiyor? Cem abim yanında götürmüyor. Ceren ablam da Çilek'ti.
Yavrum Çilek de büyürken bunları yaşadı. Şimdi çocuklar büyürken onlardan önce büyümüş olan diğer çocuklar bir süre yanında daha küçükleri istemezler her nedense. Sonra yaşlarınız eşitlenir. Öyle bir zaman gelir ki bu sefer de birbirinden ayrılmaz olursunuz.
Mesela kaç yaşında?
Ee, mesela bundan bir on yıl sonra falan her şey yoluna girersen hiç merak etme. <laughs>
Acaba zamanı on sene ileri mi alsam?
Sakın deneme Zeytin. Seni bebekliğine döndürürüm.
Of ne sıkıcısın.
Ay Kaanlar mı geldi acaba?
Ah, Avni Bey, Efecan buyursanıza içeri.
Bak Efecan da gelmiş.
Hiç buyurmayayım, bir yere gideceğim.
Belli oluyor pek şıksınız.
Markete gideceğim diyor ama bana pek inandırıcı gelmedi.
Yani market açılışı diyelim. Ya, bir iki saatlik bir işim var. Hmm. Bu arada diyorum Efecan'ı Zeytin'in yanına bırakabilir miyim?
Çok iyi olur.
Ay, elbette. Keşke biz de başka bir şey isteseymişiz.
Hadi bakalım Efecan, bir iki saat sonra gelir ben seni annene götürürüm.
<laughs> Aa, annen deyince Suzan Hanım nasıl? Ne zamandır haber alamıyoruz?
Vallahi ben de hem haber alamıyorum hem göremiyorum. Çünkü Efecan'ı ne zaman almaya gitsem kapıyı yardımcısı açıyor. Götürüyorum geriye yine yardımcı açıyor. Firuze, bir şey söyleyebilir miyim?
Hı hı.
Bakın senin kocan dahil bu evde Betüş Hanım, ondan sonra Çilek, hatta bu Zeytin hepsi peri, hepsi hmm. peri. Efecan bunlara şahit. Bir gün Suzan var ya, bu Suzan anlayacak, bana inanacak ama çok geç olacak. Çünkü artık ben değiştim.
Değil mi?
Neyse ben açılışa geç kalmayayım. Hoşça kalın.
Hadi Efecan biz bahçede oynayalım. Çilek'in arkadaşları gelecekmiş. Bizi burada istemezler.
Evden oyuncak getirseydim keşke.
Ne gerek var, ne istersek yaparız.
Bahçeden fazla bir yere uzaklaşmayın. Arada bana ses verin merak ederim, tamam mı?
Tamam anne. Efecan topumu kullanamazsın. Ama bunu kullanacağız. Çünkü bu hiçbir şeyler topu. Şans topunu vermeyeceğim.
Ver, ver onu.
Ver.
O işte attı.
Basket! Ne güzel şeyler yapıyorum değil mi?
Evet ya, süpersin. Keşke senin bu gücün bende de olsa.
Ne yapardım mesela?
Annemle babamı barıştırırdım.
Niye barışmıyorlar ki?
Annem bize inanmıyor. Babam sizin peri olduğunuzu söylüyor. Annem baban deli diyor. Ama bak mesela ben ne görüyorum her şeyi. Babam haklı.
Bu bahçede oynadığımız bu gizli oyunları annenle babana söylerse sana ne yapacağımı biliyorsun değil mi? Seni halamın kocası gibi köpeğe dönüştürürüm.
Tabii canım, sözüm söz. Bir tek seninle ilgili şeyleri kimseye anlatmıyorum.
Güzel, çünkü ben bunları duyarsa ve ben de sihir yaparsa sihir güçlerimi elimden alacağını söylüyor.
Merak etme, sırrımız sır, sen ispiyonlama.
Güzel, o zaman sen benim hala en iyi arkadaşımsın.
Sen de benim. Hadi sıkıldım. Hadi bize parkur.
İyi fikir. Benim daha iyi fikrim var. Uçan halıyla gezelim mi?
Süpersin.
Önce dur. Annem uyutuyor. Tamam, annem uyumuştur. Artık gidebiliriz. İşte halı.
Ya bu süper bir şey. Hadi binelim. Hadi uçalım.
Tam uçalım.
İşte yani anca liseye başladığım zaman tek başıma dışarı çıkabilirmişim. Bir de buketlere gidebilirmişim. Ama onu da ailesini tanıyorlar diyem. Ha bir de eğer size gelirsem annemle babam alıp bırakacaklarmış. Bu ne ya? Annemlerin kafesinde de buluşabilirmişiz. Ay bıktım zaten ben o kafede buluşmaktan. Yok ya, bu böyle olmaz. Mecbur bırakırlarsa sihirle hepsini uyutup dışarı çıkabilirim ki ben.
Sanki kendileri hep evde büyüdüler. Hem annem hep anlatıyor. Sokakta oyun oynarlarmış. Arkadaşlarına giderlermiş. Sonra babaları beş altı yaşlarındayken akşam akşam arka sokaktaki bakkala bile gönderilmiş.
İşte şimdi zaman kötüymüş de. İnsanlar fenaymış da. Bize güveniyorlarmış ama çevreye güvenmiyorlarmış da. Of, bizim özgürlüğümüz yok ya. Hem mesela ben dışarıda Kaan'la buluşmak istiyorum. Nasıl olacak?
Birkaç sene burada oturarak idare edeceğiz artık. Yani izin çıkana kadar.
Uf, burası benim odam bile değil. Ablamla aynı odada kalıyorum.
Ya Çilek sakin ol. Tamam Çilek, abartma.
Firuze abla bize meyve suyu getirecekti. Nerede kaldı?
Evet ya.
Firuze abla. Allah Allah. Firuze abla. Firuze abla. Allah Allah. Firuze abla. Zeytin. Zeytin. Allah Allah. Ah Zeytin ah.
Ne oluyor Zeytin?
Aa Çilek abla inanmıyorum, o da geldi.
Zeytin ne oluyor söyle bakayım.
Görmüyor musun? Geziyoruz.
Efecan'la.
Bana söz verdi, kimseye peri olduğumu söylemeyecek.
Ama sadece Zeytin'i.
Ne farkı varmış onun?
Onu tehdit ettim. Eğer beni ispiyonlarsa ona neler neler yapacağım.
Hemen bu saçma durumu bitiriyoruz ve eve gidiyoruz.
Ya ben çok eğleniyorum.
Evet ya, bırak bizi. Bak bizi eve döndürürsen herkese senin peri olduğunu söylerim.
Hele bir eve gidelim de bakalım bu halıyı ve de bu halıda beni gördüğünü hatırlayabilecek misin? Bir daha bunu yapmayacaksın Zeytin.
Nedenmiş sen de yapıyorsun?
Ama ben Efecan'ı yapmıyorum. O da babası da etrafta bizim hakkımızda peri peri deyip konuşuyor.
Konuşsunlar. Zaten deli diyorlar, inanmıyorlar ki.
Ya hayır diyorum, yapmayacaksın. Şimdi ben her şeyi normal çevirip içeri giriyorum. Sen de anneni uyandır. Annemler odasında ayakta uyuyor. Hadi.
Ay. Ay, ay, ay.
Şimdi güzel güzel normal normal oynayın.
Bilmiş.
Kime dedin?
Hiç.
Hadi oynayalım.
Saklambaç oynayalım mı?
Olur, süper olur.
Tam ben eveyim.
Aa, sen odanda değil miydin?
E, ben zeytinlere bakmıştım.
Aa, ben de onlara bakacaktım. Ne yapıyorlar?
Hiç oynuyorlar.
Ha, iyi bari. Şu meyve sularını hazırlayayım.
Tamam sağ ol.
Ya adımı basarım sen yapıyorsun bu hainliği. Diyorsun ki abimle Ece şu kafede, sonra getiriyorsun Tuğçe'yi oraya.
Tesadüf olamaz mı?
Koskoca İstanbul'da her hafta aynı kafede mi karşılaşılır ya?
Abla sen de itiraf etsene. Evet, Tuğçe nerede olduğunuzu merak ediyor. Ben de söylüyorum desene.
Çilek'cim sen bir karışmasana.
Bak söyle o Tuğçe'ye her şey bitti. Gözümün önünde ağlıyor falan. Kendi benim de Ece'nin de gözünde küçük düşürüyor.
Bak abi, sen böyle okulun en güzel kızıyla çıkıyorsun diye bu kadar havalanma yani. Bir gün bütün bu laflarını yutmak zorunda kalabilirsin.
Ya yine mi savaş var? Hı?
Evet, Tuğçe mi Ece mi krizi var?
Ne?
Kızınız sağ olsun yine Tuğçe'yi Ece ile benim buluştuğum kafeye getirir de her hafta aynı şey. Ne tesadüf değil mi?
Ay aman, bir dahakine mağarada buluşun da gelmeyelim biz.
İyi fikir.
Çak.
Betüş Hanım, Ali'dir, ben açayım.
Yok yok ben bakarım Firuzeciğim.
Hadi sofraya. Hadi siz de sofraya çabuk.
Baba, baba.
Hoş geldin dayıcığım.
Ne haber Betüş?
Bu akşam Yüce Divan'a gitmemiz gerekiyor biliyorsun.
Evet, mecburen herkesi yine dondurmak zorunda kalacağız.
Hadi geçsene.
Herkese merhaba.
Ah.
Lütfen rahatsız olmayın.
Aman canım estağfurullah. Hadi gel geçin geç.
Hoş geldin hayatım.
Hadi Ali dayı geç.
Ay yok, biz sizi rahatsız etmeyelim.
Firuze olur mu hiç öyle şey yahu? Aa, bak biz bir aile olduk. Sen hala bizim evde çalışıyorsun ya. Yani sana ne kadar teşekkür etsek azdır.
Elbette aileyiz. Yani ben evlenmemiş de olsam ben burada çalışmaya emin olun devam ederdim. Şu çocukları gelin damat yapmadan gitmeyeceğim bu evden.
Ay Allah!
Hadi hadi geç Ali dayı.
Hadi geçin şöyle.
Oturalım o zaman.
Ee, çocuklar misafirimize sandalye bulun.
Hadi.
Hadi çabuk.
Çekil Ceren, sandalye getireceğim.
Ay abi ikide bir.
Aa. <laughs> Çocuklar işte yani. Bak.